Telif hakları yaratılan bir eserin korunması. Bu bir sanat eseri olabilir, müzik eseri olabilir, bir resim olabilir, bir heykel olabilir, her şey olabilir. Ama yaratılan bir şeyin korunması, dünyanın kabul ettiği en büyük hak. M S G olarak, Musiki Eseri Sahipleri Grubu Meslek Birliği olarak telif haklarının toplanması ve korunması üzerine çalışıyoruz.
M S G'ye üye olmamızın birçok güzel ve mutlak sebebi var. Bunlardan en önemlisi bir sanatçı olarak sosyal ve ekonomik haklarınızı çok rahatlıkla sağlayabileceğiniz bir çatı altında buluşmak. Sağlık sigortası olsun, telif haklarınızın sağlıklı bir şekilde size ulaşması olsun. Yine aynı çatı altında bir meslek birliği içerisinde olmanın ve sesinizi daha güçlü bir şekilde topluma, medyaya veyahut da sektörle ilgili kuruluşlara aktarabilmeniz adına mutlaka M S G'ye üye olmamız gerekiyor.
İnsan üretir, mal üretir, hizmet üretir, fikir üretir. İşte bunlardan en önemlisi de fikirdir. O fikir üretenin hakkını alması için de kullanıcılar olarak telif hakkı ödemeliyiz. Bizler Musiki Eseri Sahipleri Grubu Meslek Birliği M S G olarak müzik üretenlerin, bestecilerin, söz yazarlarının telif haklarını koruyoruz. Herkesi bundan dolayı telif ödemeye davet ediyoruz.
yirmi altı Nisan Telif Hakları Günümüz kutlu olsun.
yirmi altı Nisan Dünya Telif Hakları Günümüz kutlu olsun.
yirmi altı Nisan Telif Hakları Günümüz kutlu olsun.